Gaziantep'in Metropol ilçe Şahinbey Belediyesi tarafından yapılan önemli yatırım ve hizmetlerin basına tanıtımı yapıldı. Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, Gaziantep'in 40 yıllık kanayan yarası olan kent içindeki oto tamircilerinin kent dışına taşındığı bölgeyi gezdirdi.
Gaziantep'te Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu gazetecilere ilçede yaptığı hizmetlere yönelik basın turu düzenledi. Basın turu Hoşgörü Özdemir Bey Caddesi'ne bağlayacak yeni yol çalışması ve eski garajlar bölgesinde başladı.
Böylelikle hem esnafımıza iş potansiyelini arttırmış olduk, hem daha güzel, geniş bir mekanda para kazanma ve mesleğini icra etme şansını yakalamış olduk. Hem trafik problemi çözülmüş oldu, hem bu eski garajlardaki iş yerlerinin üzerinde oturan konut sahipleri rahatlamış oldu. Çünkü onlar gürültüden çok rahatsız oluyorlardı kalabalıkta. Ve inşallah burayı da bakın şu anda Samlacı Ökeş Caddesi'nden gelen caddemiz burası. Bakın dikkat edin, buradan ne oluyor? Tekrar İnönü Caddesi'ne dönmek zorunda. İnşallah bu yolu devam ettirerek kaptan sağdan gidelim. Buradan geniş bir bulvar açarak İnönü Caddesi'ne alternatif bir bulvarla burayı da bu yolu genişleteceğiz. Şu yolu.
Daha sonra Yeşil Vadi projesini anlatan Başkan Tahmazoğlu, 40 yıl sonra eski garajlardan Karataş bölgesine taşınan Şahinbey Sanayi Sitesi'ni gazetecilere gezdirdi.
Kolay gelsin. Nerede patron?
Gezi sonrası değerlendirmede bulunan Başkan Tahmazoğlu, Karataş'a kurdukları sanayi sitesi sayesinde eski garajlar bölgesinden 5000 aracın azalmasını sağladıklarını söyledi.
Gördüğünüz gibi eski iş potansiyelinin kat be kat fazlasını şu anda ustalarımız yapıyorlar, faaliyet gösteriyorlar. Hem daha hijyenik bir ortamda, hem geniş bir mekanda, yazıhanesiyle, banyosuyla, WC'siyle, mutfağıyla, gelen misafirini ağırlayacak mekanlarıyla ve geniş dükkanlarıyla ve geniş caddeleriyle rahat bir ortamda iş kapasitesini artırmış oldular. Ayrıca Şahinbey Belediyesi olarak esnafımıza burayı çok uygun şartlarla verdik. %20'si peşin, kalanını 10 yıl vadede kira öder gibi, belki kiradan daha uygun bir fiyatta ödemiş olacaklar. Bu da onlara ayrı bir kolaylık sağladı. Eski garajlarda baktığımız zaman %90'ı kirada çalışan ustalarımız şu anda kendi iş yerlerinde kendi ticari faaliyetlerini çok daha rahat bir ortamda sürdürmüş oluyorlar.
Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı